Arkadaşlar hoş geldiniz. Kereviz böreği yapacağız bugün. Burada birazcık kerevizimiz var. Kerevizimizin saplarını doğradık. Taze soğan doğradık ve lor karıştırdık içine, iç harcımız. Biraz tuz ekledik. Biraz karabiber ve biraz da kimyonumuz var iç harcımızda. Buraya süt ve zeytinyağından oluşan bir karışım hazırladık. Yufkalarımıza süreceğiz bunları. Yumuşak olsun, lezzetlensin diye. Evet, yapımına başlayalım. İlk önce şöyle alıyoruz ve sürüyoruz. Yumuşak olmaları açısından. Evet arkadaşlar. Biraz alalım. Evet. Yine kenarlarından kıvıralım ki oralarından dökülmesin. Evet, bu şekilde sararak gidiyoruz. Evet. Tepsimize dizelim bu şekilde. Sürekli yaparak yaparak dizelim. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yufkalarımızı tepsimize dizdik. E, bu iç harcımızdan kalmıştı. Yani süt ve yoğurt yağdan kalmıştı. Üzerine bir kaşık da yoğurt ekledik. Onu şimdi üzerine süreceğiz. Bol bol sürelim. Lezzetlensin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sürdük. Şimdi fırına vereceğiz. Gene alt üst pişirmede iki yüz derecede pişireceğiz. yirmi beş otuz dakika kadar, gene fırınınızın markasına, cinsine göre değişir. Evet, bakalım fırına verelim şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreğimizi fırından aldık. Bu kadar güzel oldu. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Şimdiden afiyet olsun.